Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 20 Ocak haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet. Hep paralar çıktı. Para yedilisi ve para beşlisi. Değnek onlusu. Kupa dörtlüsü. Değnek beşlisi. Değnek yedilisi. Ne çok değnekler peş peşe geldi ve yine değnek sekizlisi. Yine değnek prensimiz. Bu demek ki bu hafta böyle acelece bir şey yapacaksınız sevgili izleyicilerim. Bir şeyi aceleye getirme ihtimaliniz var. Ve ölüm kartı. Evet. Demek ki aceleyle çabucak bir şeyleri bitirmeye çalışacaksınız gibi sanki öyle genel enerji olarak. Ve kılıç sekizlisi. Yine kılıçlara geçtik bu sefer. Kılıç dokuzlusu. <laughs> Kılıç kraliçesi, kılıçlara geçtik dedim. Kılıçlara geçmişiz hakikaten. Ve para dörtlüsü. Bakalım Azize çıktı. Evet sevgili yengeçler, şöyle kartı bırakalım. Bir de şöyle kartları düzenlemek istiyorum. Evet, kartlarımızı düzenleyelim. Evet sevgili yengeçler, şimdi sizler bir şeylere mücadele vermekten bayağı bir yorulmuşsunuz. Hani burada para sekizlisi, belki eğitim, belki kariyer, belki yatırım, belki para konusu, iş konusu, bir türlü yani bir şeyleri, bir iş kurmak, hani bir şeyleri düzenlemek istiyorsunuz. Elinizden geleni yapmışsınız. Belki de bir iş açmak istiyorsunuz da birçok hani sertifika aldınız, eğitimini aldınız, okuluna gittiniz. İşte burada çok çok şeyler yaptığınız, başardığınız gözüküyor ama Artık yoruldum. Ben sonunu göremiyorum. Ne kadar kendimi geliştirirsem, ne kadar kendimi eğitirsem istediğim şeye ulaşamıyorum. Hatta benden eksiliyor, benden gidiyor ve ben bir şey katamıyorum sanki diyorsunuz ama burada yanılıyorsunuz. Diyor ki burada kartımız, sen hani her şeyi yaptın, hiç umudunu yitirme, bunun vakti geldiği zaman kullanacaksın, değerleneceksin. Hani o kadar kendini değerlendirdin ki bu yaptığın konularla hem güçlendin, hem değerlendin, hem bilgi edindin. Hani neyle uğraştıysanız, belki bu bir para konusu olduğu için iş ve kariyer üzerine aldım ama yani bunu sen başaracaksın. Az kaldı ve o sorumluluk üzerine gelecek. Merak etme, biraz geç gelecek. Hani biraz mücadele, biraz böyle kafa karıştırıcı, biraz strese girebilirsiniz. Bir şeylerin yoksunluğunu hani görebilirsiniz, olmadığını, hayatınızda olmadığını, yaşayamamanın verdiği o üzüntüyü yaşayacaksınız ama eninde sonunda o mevzuya, çaba verdiğiniz konuya ulaşacaksınız diyor. Şimdi ben para ve kariyer konusu söyledim. Hani çok para çıktığı için. Eğer ilişki ise ilişkime çok emek verdim ama ortada hiçbir şey yok. Bir türlü beni mutlu edemiyorum. Ya da ben mutlu olamıyorum. Onu hayatıma alsam mutlu olurdum diye düşündüm. O kadar emek verdim ama yok. İlişki bitiyor, gidiyor, hayatımdan çıkıyor. Oysa ki ben onun sorumluluğunu bile isteye severek almıştım. Neden böyle oldu diye düşünüyorsunuz. Belki de benden gitmesin diye ilişkinize hani o kadar değer veriyorsunuz ki karşınızdaki partnerinize, hayatımda olsun diye belki çok fazla sorumluluk aldınız. Bütün her şeyi denediniz ama yine de gittiğini gördükten sonra yani çok çok böyle kafanız karışmış gibi gözüküyor. Biraz mutsuz gibi gözüküyorsunuz. O kadar emeklerim çöp oldu. O kadar emeklerim sanki bir kenara itildi gibi hissediyorsunuz. Ama burada diyor ki bak diyor, o kadar şeyler yaptın ama sana güzel bir fırsat var, güzel bir şans var. Kaldır kafanı, onu gör. İlle de bir yerde kalma. Kafa karışıklığını bir bitir ve onu görmeye çalış. Şu kafanı bir kaldır diyor. O hikayede kalma diyor. Kafanı bir çevir başka bir hikaye ya da kafanı çevir, biraz derin bir nefes al. İşte orada bir şey yakalayacaksın, bir şey göreceksin diyor. Orada aslında mücadelende sen haklıydın. Sen hep mücadele verdin, hep sen savaştın ama bakıyorsun ki olmuyor. İşte o zaman bitirme zamanı geldi diyor bir şeylerin. Bitirmekte de vardır bir hayır. Sen ille de olsun diyorsun. İş olsun sevgili izleyicilerim. Burada çünkü para konusu da var.
İş olsun, ilişki olsun, her ne konuda mücadele veriyorsanız, eğer ki hayatınızdan çıkıyorsa ya da para konusu hani hayatınıza kazanç fazla olmuyorsa, yani bu kadar mücadele vermeye ne gerek var diyor. Hep bir askıda kalma, hep bir yarıda kalma, hep bir eksik kalma. O zaman bitir. Bakın ölüm kartı, o zaman bitir. İşin içinden çıkamıyorsan bitir. Vicdan azabı yapma. Vicdan azabı yapacaksınız burada. Hayır diyor. Vicdan azabı yapma. Yeterince o mücadeleyi verdin. Yeterince o mücadeleyi verdin. Yeterince verdin, sararıp soldun, artık yeter diyor. Sen kendini yarım bıraktın, eksik bıraktın. Senin de o sevgiye ya da karşılığını almaya hakkın var. Hani sevgi dedim ama karşılığını almak daha güzel bir kelime. Çünkü iş ise de hani çalışıyorsunuz, karşılığını almaktır. İlişkide de hani ilişkiniz içinde çalışıp çabalıyorsanız, emek veriyorsanız karşılığını almanız hakkınız yani. Burada diyor hakkın olan için mücadele verdin ama karşılığını alamıyorsan bitirmek en doğrusu. Bunun için işin içinden çıkamıyorum demeyin diyor bu kart. Çıkış yolu her zaman vardır. Şu vicdanını temiz tut. İçini rahat tut. Burada vicdan azabı yaşayacaksınız. Acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Burada bir şeyi bitirme enerjisindesiniz. Bitireceksiniz ama bitirmek için harekete geçiyorsunuz. Yeter dediğiniz. Ve bunda çok netsiniz. Çok kararlısınız. Bu hafta kesinlikle bitiriyorsunuz bir şeyi. Yeter. Benim istediğim gibi olsun. Benim istediğim gibi, benim kurallarıma uygun, benim şartlarıma uygun. Ben nasıl istiyorsam hayatımı almayı ya da hani ben nasıl emek veriyorsam o da vermeli dediğiniz ya da karşılığını alacağım dediğiniz, işte burada yeter. Gırtlağınıza kadar geldiğiniz gözüküyor. Şu verdiğiniz mücadeleye sonuna kadar gelmişsiniz. Bardağı doldurmuşsunuz, artık bardak dolmuş taşıyor, almıyor. Siz de öyle. Artık yeter. Çok emek verdim, çok çaba verdim, karşılığını istiyorum. Burada bitmesini istemediğiniz, kaybetmek istemediğiniz bir şey var. Ama bu kaybetmek istemediğiniz şey de sizin onurunuz da olabilir, gururunuz da olabilir. Belki sağlığınızdır. Sağlığımı kaybetmek istemiyorum. Akıl sağlığımı kaybetmek istemiyorum. Çünkü beni sürekli manipüle edip beni bir köşede sıkıştırıp bıraktı sanki bu hikaye dediğiniz enerjilerdesiniz. İşte burada aldığınız kararla hiçbir şeyi kaybetmeyeceksiniz. Öyle güzel bir karar alıyorsunuz ki neyi düşünüyorsanız herkesten habersiz, saklı, gizli saklı bir fikriniz var, bir düşünceniz var. Gizli gizli bir şey yapacaksınız. Bir plan yapacaksınız. Harika bir plan uyguluyorsunuz sevgili izleyicilerim. Şurada kimsenin aklına gelmeyecek şeyler gelecek aklınıza ve bu bilgiyi değerlendirip hayatınızda kaybetmek istemediğiniz her neyse kaybetmeyeceksiniz gibi gözüküyor şu dik duruşunuz sayesinde.
Bir de bu hafta birisinin de bir sırrını öğrenebilirsiniz gibi gözüküyor. Biri böyle arkanızdan gizli gizli işler çeviriyorsa bir sırlar da ortaya çıkabilir. Şimdi genel olarak baktık. Bir de sadece iş, meslek, kariyer hayatınıza bakalım. Toprak altılısı, para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Bu hafta parayla ilgili mevzularınızı halledeceksiniz gibi gözüküyor. Para borcunuz varsa borcunuzu kapatabilirsiniz. Kredi çekip kapatabilirsiniz. Yüklü miktarda para gelebilir bir yerlerden, zamanında birisine borç vermişsinizdir. Artık borcunu ödemeye gelebilir. Ailelerinizden yardım gelebilir. Miras konuları gündemde olabilir. Oradan bir para gelebilir. Veya büyükleriniz size bir destek sağlamak isteyebilir. İşte böyle sanki para konusunda böyle bir mevzular söz konusu olacak ama güzel bir gelişme olacak gibi gözüküyor. Burada yeni kariyer fırsatları diyor. Belki gelen parayla yeni bir kariyer fırsatı, belki yeni bir iş açmak, işinizi büyütmek, işinizi genişletmek, böyle bir şeyler de gözüküyor gibi sanki sevgili izleyicilerim. Evet, bırakmak bir dönemin ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Burada sanki içinizin aldığı bir işe başlayacaksınız gibi. Hani kendimi mutlu hissediyorum. Burada kendi varlığımı, ruhumu hissediyorum, mutlu hissediyorum, mutlu olduğumu düşünüyorum. İçimin sindiği dediğiniz, içinizin sindiği bir hikayede olacaksınız. Öyle bir iş yerinde işe de başlayabilirsiniz. Çünkü burada bırakmak ve yeni bir kariyer demişti. Belki yeni bir iş, yeni bir kariyer sizi böyle içinize sinecek ve rahat ettirecek. Para konusunda da belki sorunlarınızı hallettirecek gibi. Bakar mısınız? <laughs> Yıldız kartı çıkmış. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser, uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın diyor. Burada sevgili izleyicilerim, ne yapıyorsanız, hangi işle meşgulseniz, ne için hani mücadele verip çaba harcıyorsanız doğru yoldasın diyor. Ve hem iyimser düşün, hem olumlu kal, pozitif kal ve uzun vadeli planlar yap. Çünkü mutlu zamanlar seni bekliyor. Her ne dileğiniz varsa sevgili yengeçler, o dileğiniz gerçekleşmeye çok az bir zaman kalmış. Belki bu haftanın sonuna kadar bir sinyal alabilirsiniz veya da bu hafta, yani bu haftanın sonuna kadar tamamıyla o çabalarınızın karşılığını aldığınızı görebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum sevgili yengeçler, başarılar diliyorum. Umarım sevgiyle, güzellikle, neşeyle yaparsınız. Her ne Hani uğraşıyorsanız, neyle ilgileniyorsanız. Evet, umarım keyif almışsınızdır diyorum. Ve umarım da benimle uyumlanmışsınızdır. Sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarım diyorum. Ve sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın.